Koronavirüs tedbirleri kapsamında parkları, oyun ve spor gruplarını kapatan Karatay Belediyesi salgın sonrası için hummalı bir çalışma başlattı. Ekipler özellikle ailelerin uğrak yeri olan parkları tek tek tarayarak eksiklikleri gideriyor. Belediye ekipleri parklardaki oyun gruplarının tamirini yapıyor, kullanılamaz durumda olanları ise yenileriyle değiştiriyor. Çocukların güvenli bir ortamda oynayabilmeleri için kauçuk zeminlerin onarımını yapıyor. Yıpranan çocuk oyun gruplarını yenileyen ekipler parklardaki spor aletlerinin de bakımını yapıyor, bozulanları tamir ediyor. Yeşil alanlarında bakımını yapan ekipler özelliğini yitiren çim alanlarını yeniden yeşillendiriyor. Covid on dokuzda mücadele için tüm imkanları seferber ettiklerinin altını çizen Belediye Başkanı Hasan Kılca, büyüklerimizde çocuklarımızın evlerde sıkıldığını biliyorum ama biraz daha sabırlı davranarak bu zor günleri hep birlikte aşacağız. on üç Mayıs'ta on bir ila on beş saatleri arasında dışarı çıkabilecek çocuklarımız için oyun parklarımızı her ihtimale karşı hazır hale getirdik. Ben yine de parklara gidecek çocuklarımıza ve ailelerimize sosyal mesafe kuralını bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Salgın sona erdiğinde, yasaklar son bulduğunda tertemiz hale getirdiğimiz parklarımız yine huzur ve güven içinde hemşehrilerimizi ağırlayacak, dedi.